Sinemanın kült eserlerine baktığımızda şaşırtıcı bir tablo ortaya çıkıyor. The Godfather, Scarface, Esaretin Bedeli, The Shining. Bu filmlerin hepsi roman uyarlaması. Ama bu bir tesadüf değil. Sinema devasa bir evren. Kendi ritmi, kendi dili, kendi görsel sezgisi var. Ama yine de edebiyatın gölgesinden çıkamıyor gibi hissettiriyor. Peki neden? Sinema neden edebiyattan ayrılamıyor? Çünkü sinema ilk ortaya çıktığında anlatı diye bir derdi bile yoktu aslında. Anlatmak, açıklamak, karakter inşa etmek. Bunların hepsi edebiyatın alanıydı. Sinema ise yeni bir teknoloji olarak doğmuştu sadece. Trenin gara girişi, insanların yürüyüşü, hatta bazen sadece bir tiyatro oyununu kayıt eden bir araçtı. Kimsenin aklına bu yeni teknolojinin bir hikaye anlatıcısı olacağı gelmiyordu. Ama zamanla sinema büyümeye ve gelişmeye başladı. Farklı sanat dallarından öğeleri içinde bulundurmaya başladı. Tiyatrodan sahnenin duygusunu aldı mesela. Edebiyattan hikayenin iskeletini. Fotoğraftan kompozisyonu aldı. Yavaş yavaş kendi kimliğini kurdu. Diğer sanat dallarından ayrışmaya, tek başına bir sanat olarak var olmaya başladı. Ama anlatısı hala edebiyatın üstüne kuruluydu. Çünkü edebiyat aslında insanlık kadar eski bir gelenek. Mitler, destanlar, kutsal metinler, bunların hepsi ortak bir hafızanın ürünü olarak var oluyorlar. Bunların en saf, en rafine hali ise hala edebiyatta bulunuyor. Sinemaya baktığımızda sinema hala iki yüz yılını doldurmamış bir sanat dalı. Büyüsünü tamamen görsel anlatısından alıyor. Ama anlamını çoğu zaman kelimelerle oluşturuyor. Bir karakterin arzusunu, niyetini, motivasyonunu diyaloglarla kuruyor. Bu yüzden sinema hala romanların sağlam iskeletine dayanıyor. Hikaye anlatımının en saf hali hala edebiyatta. Tabii ki bu hikaye anlatısı alışverişi sadece sinemaya kolaylık sağlamıyor. Aynı zamanda olgunluk da getiriyor. Edebiyatın binlerce yıllık serüveninden gelen evrensel temalar, mitler, destanlar, masallar sinemanın erken döneminde hızla büyümesini sağlıyor. Sinema ise edebiyattan gelen bu sağlam zemini alarak kendi görsel sözlüğünü oluşturuyor. Ama sinema edebiyatın anlatı diliyle yarattığı o kusursuz evreni görselliğe aktarmakta başarısız oluyor çoğu zaman. Hani derler ya, bu filmin kitabı daha iyiydi diye. İşte tam da bu yüzden. Özellikle bilinç akışı gibi tamamen edebiyata ait tekniklerle yazılan romanlar sinemaya aktarılırken anlamını kaybediyor ya da derinliğini kaybediyor. Bu da kaçınılmaz olarak anlatılan hikayeyi basitleştiriyor. Romanın sayfalarca anlattığı felsefi derinlik zoraki bir dış sesle bize verilmeye çalışılıyor. E bu da sinemanın hala edebiyata bağlı olduğunun en büyük göstergelerinden biri. Sinemanın doğasındaki somutluk edebiyatla aslında tam olarak örtüşmüyor. Bir romanı okurken yazar bize herhangi bir yüz çizmez, herhangi bir çağ, kıyafet vermez. Bunların hepsi bizim hayal gücümüzün ürünüdür. Kendi korkularımızla, arzularımızla hikayeyi biz tamamlarız. Her okur için her karakter bambaşka şekillerde var olur. Ama sinemada o karakter perdeye yansıdığı an romandaki büyü bozulur. O artık bizim hayalimizdeki kahraman değil, ekranın önündeki ünlü bir aktördür. Edebiyatın sunduğu sonsuz hayal gücü özgürlüğü, sinemanın sunduğu kesin görselleşmeyle izleyiciyi hayal kırıklığına uğratır. Sinema bize bir dünya verir ama kendi hayal gücümüzü elimizden alır. Biz yönetmenin hayalini izleriz. Peki edebiyat olmadan sinema daha önce var oldu mu? Tabii ki. Eskiden ses olmadığı zamanlarda sessiz sinema vardı, diyalogsuz sinemalarda. Ama sinemanın ilk dönemlerinde yaşandığı için teknikleri çok sınırlıydı. Anlatı derdi yoktu. Pandomim, tiyatrovari bir sanattı. Bugünün imkanlarıyla sessiz sinema çok daha etkili, çok daha hayatın içinden olabilir belki de. Sinema karakterin hislerini, düşüncelerini görüntüyle anlatabildiğinde edebiyata gerek kalmıyor aslında. Diyaloglar minimuma indiğinde sinemada kendi dilini oluşturuyor. Ayrıca sinema bize gördüğümüz şeye inanmak zorunda olduğumuzu söyler. Edebiyatsa bize bir şeyi anlatır, tarif eder. Bizse onu kendi hayal dünyamızda kurarız aslında. Yani anlatılanla aramızda bir mesafe vardır. Ama sinema bize duyguyu, yalanı, yanlışı tam olarak olduğu biçimde gösterir. Sinemanın asıl sihri diyaloglarla değil, bize gösterilen görüntülerle oluşur. Kendi görsel dünyasını yaratarak bizi bir illüzyonun içine hapseder. Sinema tek bir çerçevesiyle bir insanın zihninde binlerce kelime bedel olabilir. Bazen bir karakterin gözündeki bir geçiş, bir yazarın sayfalarca anlattığı iç monoloğa bedel olabilir. Yönetmenler kamerayı fırçası gibi kullandığında anlamı diyaloglarla değil, ışıkla, sesle, renkle, görüntüyle verdiğinde sinemanın özgürleşme potansiyeli işte bu noktada ortaya çıkar. Görsellik kelimelerin sınırlarını aşar. Ama bu gücü eline almaktan çekindiği anlar var. Mesela yönetmen bir karakterin iç dünyasını, motivasyonunu dış sesle anlatmaya çalışabilir.
Karakterin hislerini bir bakışla, bir yakın çekimle, bir sahneyle anlatmak yerine dış ses kullandığı anlar bize sinemanın kendi görsel dilinden vazgeçtiği anları gösterir. Edebiyata, sinemanın en basit haline, en kolay yönteme sığınır. Bir karakterin düşüncelerini duymak yerine o karakterin jestlerini, mimiklerini, bazen sadece oturuşunu bile görmek bize o duyguyu hissettirmelidir. Sinemada anlatıcı sese güvenildiği her an sinema kendi görsel dilini oluşturmaktan çekiniyor demektir. Sinema bu yönüyle de gerçek hayatın bir yansıması olarak da okunabilir. Ama bu yansımada çoğu zaman bir diyaloğun salt ve nihai anlamını taşımadığını unutuyoruz bazen. Mesela gerçek hayatta biri bize bir şey söylediğinde biz bunu kendi içsel travmalarımız, duygularımız, o anki düşüncelerimiz, daha önce o kişiyle yaşadığımız olaylarla birleştirip o cümleyi salt anlamıyla söylemediğini anlayabiliyoruz. Sinemada bu noktada aslında yakın çekimlerle, jestlerle, mimiklerle, çekim açılarıyla diyaloğun verdiği anlamı değiştirebilir. Ama bunun yerine anlatı sadece diyaloglarla kurulduğundaysa sadece bir romanın sesli ve görsel halini izlemiş oluruz. Bu zengin, çok katmanlı anlatı yapısı basitleştirilmiş, sade bir anlatıya dönüşür. Ne romandaki kadar derinliklidir ne de sinemanın kendi büyüsünü içerir. Bu da aslında hem sinemaya hem de çekilen romana haksızlık edildiğini gösterir. Ama bu noktada yönetmenlere sadece diyalogsuz film çekin demek yetmiyor. Çünkü işin içinde sadece edebiyattan ayrışmaması, sadece bunun basit olması, sinemanın yeni bir sanat olması yok. İşin içine endüstri de giriyor. Hiçbir sanat dalı şu ana kadar sinema kadar endüstrileşmedi. Bir roman bestseller olduğunda yapımcıların aklına ilk gelen şey bunun filmini yapmak oluyor. Bunun sebebi ise kitap hazır, roman hazır, hikaye hazır, karakterler hazır ve en önemlisi belirli bir okuyucu kitlesi var. Yani bu filme kesin olarak gidecek insanlar hazır. Bu kolaylık ve ekonomik güvence aslında yapımcıların bu tarafa daha çok yönelmesini sağlıyor. Bu da sinemanın kendi mitlerini yaratmasını zorlaştırıyor. Çünkü hali hazırda satılmış bir romanın kitlesi daha önce hiç yazılmamış bir senaryoya göre çok daha düşük pazarlama riski taşıyor. Sinemanın edebiyattan ayrışmasını sağlayacak kişiler muhtemelen sektör büyükleri olur bu noktada. Bunu yapmak isterler mi, güçleri buna yeter mi bilmiyorum ama hikayeyi tamamen edebiyattan almak yerine kendi görsel dünyasını oluşturanlar sinemayı edebiyattan ayrıştırabilir. Kendi mitlerini oluşturabilirler. Aslında bakarsan sinema mit yaratmak zorunda mı? Zorunda da değil.
Asıl gücünü, görüntüyü, sesi, yazıyı, rengi kendi içinde sentezlemesi zaten. Başka hiçbir sanat dalına da benzemiyor bu yüzden. Hiç bu kadar gerçekçi, aynı zamanda bu kadar sahte bir sanatla daha önce karşılaşmamıştık. Müzik ve sesin önemi de bu noktada sinema için çok değerli. Bir yazar sayfalarca bir duyguyu, korkuyu anlatmaya çalışırken bir yönetmen ufak bir gerilim müziğiyle, sessiz bir anla, saatin tıkırtısıyla bunu izleyiciye hissettirebiliyor. Müzik doğrudan duygularımıza oynuyor. Edebiyat aslında zihnimize hitap ediyor bu noktada. Ama sinemanın içine müzik de girdiğinde doğrudan ilkel dürtülerimize, duygularımıza, kalbimize hitap etmeye başlıyor. Bu da romanların asla gerçekleştiremeyeceği sinemaya özgü bir özellik. Bugün bile otör yönetmenlerin diyalogları minimuma indiren, devasa bir görsellik üzerine kurulu filmleri sinemanın kendi destanlarını yazma potansiyelini gösteriyor. Karakterin derinliğini anlatıcı ses yerine mekanın sessizliğiyle verildiği anlar çoğaldıkça sinema edebiyatın etkileyici gölgesinden tamamen sıyrılacaktır. Hikayenin tamamen görsele dayanabildiği, kelimelerin minimuma indiği işte o an. O gün geldiğinde ise sinema kendi destanlarını, mitlerini, karakterlerini kendi görsel anlatısıyla kuracak.